Değerli izleyenler, Dağlık Karabağ'da olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Evet, insanın zihnini zorlayan ve bu kadar mı yapılır dedirten gelişmeler. Türk'ün sabrını sınamak gerçekten nasıl bir cesaret işi. Karabağ'da son atılan adım artık ipleri iyice kopardı. Ama bir daha şunu belirtmek istiyoruz ki Ermenistan'a müdahale, özellikle Karabağ'daki bu oluşuma müdahale için büyük bir hazırlık tamam. Çünkü Türkiye'nin ve özellikle Azerbaycan'ın kazandığı ikinci Karabağ zaferini baltalamaya ve yok etmeye çalışıyorlar. Bu güzelim şehir Hankendi, bizim topraklarımız, bizim yeşilliğimiz, bizim sevdiğimiz şehrimiz, Hankentimiz. İşte bu kentimizi bu Ermenilerden kurtarıp aslında rücu etmek bütün kardeşlerimizin hayali diye artık gerçekleşecek. Nedeni şu, artık orada Rusçayı resmi dil ilan ederek kendilerine koruma sağlamaya çalışanlara Türkiye inanın artık askeri yanıtı anında ve yerinde ve zamanında verecek. Bir şekilde SİHA'larımızın da katılımıyla çok önemli bir operasyon kapıda. Azerbaycan ordusunun da ciddi bir hazırlık yaptığı da ortada değerli kardeşlerim. Bu kadar gelişme varken, özellikle bu kadar önemli gelişmeler yaşanırken bir de özellikle değerli kardeşlerim Pakistan gerçeğini de unutmayalım. Pakistan'ın burada anahtar rolü var. Değerli kardeşlerim, Pakistan'ın burada anahtar rolü Türkiye'nin müdahalesinde Pakistan nükleer koruma sağlayacak. Amaç şu, orada biz Rus sözde barış gücünü hedef almadığımızı ve müdahalemizin tamamen Şuşa'ya ve diğer bölgelere göz diken, özellikle Hankendi'de bağımsız bir Ermenistan'ın hayalini kuranlara yanıt olarak vereceğiz. İşte Ruslar durmuyor. Ruslar ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Özellikle Aliyev'in Ruslara karşı olan direncindeki zayıflık da bizlerin canını sıkan bir neden. Ama Aliyev'e, Aliyev'e destek tam. Aliyev artık Rusların bölgeye yerleşmesini ve Azerbaycan'a yerleşmesini kendisine tehdit olarak görüyor. Rusya'nın Aliyev'i gözden çıkardığı artık mutlak bir gerçeklik. Bu hususta önemli bir dönemeç yaşanırken Türkiye'nin gözü kararttığı gibi bir cümle bile burada aslında abartı sayılır. Çünkü Türkiye için artık bu durum bir göz karartma değil. Türkiye için bu durum bir zaferin taçlanmasını Korumak ve kardeş ülkemizin bir bir işgal edilmesini önlemek. Hava kuvvetlerinin uygulayacağı bu sistemde Ağdam'daki üstten, Ağdam'daki üstteki rapor delil sayılacak. Evet, Ağdam'daki üstteki raporlar delil sayılacak. İhlaller delil sayılacak. Ya en son nedir yani? Hankendi'de alınan karar nedir? Bu karar ne amaçlamaktadır? Bu kadar sadece Rus koruyuculuğu değil, o bölgeyi ebediyen, evet Hankentimizi ebediyen Azerbaycan'dan koparmaktır. Demiryolu projesine size geçen yayınlarda değindim. Buna değinmem gerekiyor. Demiryolu projesini duymayanlar için anlatıyorum. Demiryolu projesinde Rusya askerini sokmak için ayrıyeten bu yolu bahane olarak kullanıyor. Yaptığımız araştırmalarda bu yolda Rus askerlerinin, askeri polislerinin olacağı yönünde. Tamam da sayıları bunlar her girdiği yere arttırıyor ve girdiği yerden çıkmıyor. Yani Azerbaycan'ın işgal olarak Rusya tarafından yutulma tehlikesi var. İşte biz de diyoruz ki evet, Türk Turan'ı harekata hazır mısınız? Hazırız. Göreceksiniz. Nasıl ikinci Karabağ Savaşı şimşek gibi çıktıysa üçüncü Karabağ Savaşı'na savaş uçaklarımız hazırdır. Türkiye'nin ultimatomu Karabağ'daki bu oldu bittiye bir Ermeni devletinin savaş nedeni sayılacağı yönündedir. Özellikle Ermeniler bu kanlı oyunda kaybedecekler. Çünkü karşılarında inanılmaz bir askeri güce sahip olan Türkiye var. Gördüğünüz üzere Putin'in gözü kulağı Şuşa'da. Evet, Şuşa'da. Şuşa'yı bırakın, Azerbaycan topraklarında bir avına yaklaşan, evet bir avına yaklaşan çakal gibi bakıyor. Ama unutmasın ki Türkiye olan bitenin her şeyin farkında. Rusya'nın orada çöreklenmesi, sözde Rus, evet Rus barış gücüyle sarmaş dolaş olarak orada devlet ilan edeceklerinden dolayı Harutyunyan'ın yaşadığı bu sevinç. Hangi haberi aldın Harutyunyan? Hangi haberi aldın? Neden bu kadar sevinçlisin? İşte biz de diyoruz ki Putin ayağını denk al. Çünkü Türkiye hava kuvvetleriyle, bütün kuvvetleriyle oradaki bir Ermeni devletine müsaade etmeyecek. Karada Azerbaycan ordusu gözlem noktalarındaki Rus askerlerine karşımıza çıkmayın mesajı verecek. Çünkü artık önemli bir raddeye geldi olay. Rus askerlerinin Tren yolu koruma bahanesiyle Azerbaycan topraklarına yüzeyel anlamda yerleşmesi, Bakü'yü kontrol edecek kadar asker sayısını arttırması ve bunun sonucunda özellikle Türkiye'nin en büyük müttefiklerinden, kardeşlerinden bir ülkenin işgaline göz yumacağını sananlar bu zafer kutlamalarındaki ruhu anlamamış demektirler. Evet, bu zafer kutlamalarındaki ruh artık bölgede çok önemli bir dönemin başladığının bir göstergesi. Artık bu konuda Azerbaycan'ın bağımsız duruşuna saygı duyacaklarını bizzat Sayın Cumhurbaşkanımız ilan edecek. Karabağ'daki oldu bittiye diplomatik anlamda Avrupalıları uyararak her türlü çabayı gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız, evet, Azerbaycan'ı savunduğu birçok platformda gerçekten Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü onlara haykırmıştı. Demişti ki, Karabağ işgal altında, siz neden olaylara Fransızsınız? Evet, bizim Türklerde bir deyim var demişti. Siz neden Fransızsınız? Yapılan işgale, yapılan kötülüklere neden Fransızsınız? Bunları hem diplomatik anlamda deyip hem de Azerbaycan ordusunu sahada desteklemek ne şahane bir şeydi. Değerli kardeşlerim, SİHA'mızı göstermekten bıkmayacağım. Çünkü SİHA'larımızı geliştirdik. Yeni donanımlar kattık. Buna elektronik harp sistemlerinin güncellemesi de dahil. Ama bunun yanında on tane F on altımız ve savaş uçaklarımız hazır. Birlik ve beraberlik hazır. Çok güçlü yarınlara koşmak için önemli nedenlerimiz var. Artık bu konuda kimseyi dinlemeden biz orada imzamızı atmamız için çok büyük nedenlerimiz var. Güçlü bir döneme başlıyoruz. Artık Rusya'nın her dediğini yaptıran ve o bölgede istediği boruyu öttürülen bir dönemden çok daha güçlü dönemlere geçiyoruz. Tehlike çanlarının çaldığı bu günlerde yeniden üçüncü Karabağ Savaşı'nın artık zorunlu olduğundan kimsenin şüphesi yok. İşte Kars tatbikatında kardeşlerimizin birlikteliği, askerlerimizin birlikteliği çok önemli bir yer etti. İşte bu birlik ve beraberlik onlara gereken korkuyu verdi. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Ama unutmayın ki Türkiye Hava Kuvvetleri teyakkuzda, ordusu teyakkuzda. Bir Ermeni devletine ilk önce, dünyada ilk önce Türkiye müsaade etmeyecek. Bu artık kıyamete kadar böyle olacak. Türkler hiçbir zaman bir işi yarım bırakmazlar.